Sevgili konuklar, değerli basın mensubu arkadaşlarımız, Türkiye'nin öncü kripto para borsası iCrypex'in NFT Marketplace etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Ben Melis Hazal Karagöz, bugünün moderasyonunu üstleniyorum. Önemli isimleri sahneye ben davet edeceğim sizler için. Vakit kaybetmeden aslında etkinliğimizin detaylarına geçmek istiyorum. Biliyorsunuz ki ICRYPEX zaten hepimiz takip ediyoruz. Kurulduğu günden bu yana gerçekten blockchain teknolojisinin her alanında öncü yatırımlar ve projeler gerçekleştiriyor. Biliyoruz ki zaten NFT dünyası da bunun ayrılmaz önemli bir parçası artık. İşte bugün sizlerle bunun için buluştuk aslında. iCrypex'in yeni NFT projelerini aktaracağız sizlerle ve bu konudaki öncü isimlerle buluşturacağız. Biraz bu projelerden bahsedeyim, sonra zaten detaylandırıyor olacağız. Cumhuriyet Vakfı ile gerçekleştirilen bir Cumhuriyet NFT koleksiyonu var. Nesin Vakfı ile gerçekleştirilen Aziz Nesin NFT koleksiyonu ve rekortmen sporcumuz Erden Eruç'un NFT'leri ilk kez bu sahnede tanıtılıyor olacak. Detaylarını aktarıyor olacağız zaten. Ama önce sizler için şunu istedik. Blockchain dünyasının teknolojisinin detayları neler? Nasıl okumak gerekiyor? Bunu aslında biraz daha profesyonellerin gözünden dinlemek gerek. O yüzden kıymetli konuklar çağıracağım şimdi sahneye. Ebru Güven ve Vedat Güven bizlerle birlikte. Alkışlarla sahneye davet ediyorum. Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Melis, ne kadar güzel seni burada görmek, bir arada olmak tekrardan.
Evet, değil mi? Zaten sürekli karşılaşıyoruz. Bugün sizleri dinlemek ayrıca keyifli olacak benim için. Buyurun lütfen.
Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Biz böyle güzel bir organizasyona imza attığı için ve aracılık ettiği için iCrypex'e bir kez daha çok çok teşekkür ediyoruz ve bu yeni oluşumunuzla da başarılar diliyoruz. Eminim çok keyifli, çok güzel bir iş olacak. Çünkü sektörün gerçekten buna, ekosistemin buna çok çok ihtiyacı var. O yüzden bir kez daha hem tebrik ediyorum hem de misafirlerimize ben de bir hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz Vedat Güven.
Hoş geldiniz. Merhaba. Şöyle başlayalım.
Buyurun.
Ben de hoş geldiniz diyorum. Vedat Güven. iCrypex'i hem performansı hem de ürünleri de severek takip ediyoruz. Böyle bir yeni lansmanda bizi sahneye davet ettikleri için çok teşekkür ederiz. Bu tür platformların sektörde çok ihtiyacı var. Çünkü NFT'nin yaygınlaşması, genel kabul görmesi için borsaların yönettiği platformların daha kolay kullanılır olması ve yaygınlaşmasına vesile olacağını düşünüyoruz. O yüzden bu yatırımınızı çok başarılı olmasını dilerim ve tebrik ederim sizi.
Bir NFT'den bahsedelim isterseniz Vedat Bey.
Non-fungible token. Şimdi katılımcılara bakın, burada fungible kelimesini açmaya, anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Sıkıldık artık ondan. NFT'nin tanımını yapalım. Bir dijital varlığın kimliğidir. Nasıl? Kısa, çok öz.
Gayet güzel, net.
Bir dijital varlığın kimliğidir. Biz fiziksel dünyada sahip olduklarımızın nasıl bir belgesi varsa, fatura, evimizin tapusu, arabanın ruhsatı gibi, dijital dünyada da sahip olduğumuz, kullanma yetkisine sahip olduğumuz dijital varlıkların da bir belgesi, kimliği olacak. İşte bunlar NFT'lerle olacak. Birçok videomda veya sahne konuşmalarımda şunu özellikle belirtiyorum. Önümüzdeki 10 sene boyunca NFT ve DAO kelimeleri gündemimizden düşmeyecek. Yani her tarafta bunu görmeye başlayacağız. Şu an için sadece yoğun olarak oyunlarda ve sanat, dijital sanatta görüyoruz. Bu da sanki çok az kesimi ilgilendiriyormuş gibi bir yanlış izlenim yaratıyor. Bu tür platformlar sayesinde NFT'nin kabulü ve yaygınlaşması desteklenecek diye düşünüyorum ve gerekli diye de düşünüyorum.
Evet, NFT'nin yaygınlaşması diyoruz, olacak diyoruz, edecek diyoruz, değil mi? Yani şu an bir gelişim döneminde olduğumuzu söylemek herhalde yanlış olmaz. Özellikle bu son demeyelim aslında, neredeyse 2,5 sene oldu pandeminin başlayalı. Neyse artık bu illeti de yakamızdan atıyoruz. Ama bu dönem bize çok farklı şeyler kazandırdı tabii. Yani davranış modellerimizde, alışkanlıklarımızda hızlı adaptasyon yeteneklerimizin gelişmesine bir şekilde yardımcı oldu değil mi pandemi? Özellikle dijitale çok hızlı uyumlanma. Tabii bunun içerisinde de kripto paralar ve blockchain teknolojisi ve diğer gelişmekte olan teknolojiler veya blockchain teknolojisinin vaat ettiği yeni Web3 ve Metaverse ortamlarına çok hızlı bir adaptasyon, yeni iş modellerinin oluşması vesaire, bunlarla ilgili çok hızlı kazanımlar ve gelişimler elde ediliyor. Ama NFT'ler de burada tabii özel ayrıca bir işlevi var NFT'lerin. Biraz bundan bahsetmek lazım galiba, değil mi? NFT'ler bu hızlı adaptasyonun bir nevi katalizörü olacak diye düşünüyorum. Siz ne düşünürsünüz?
Katalizör güzel bir benzetme. Tekrar ediyorum, amaç varlığımızı ortaya koymak. Dijital dünya, sadece Metaverse'ye bakmayın. Dijital dünyada varlığımızı ortaya koymamızı sebep olacak olan teknoloji. NFT bu. Tabii ki katalizör.
Değil mi?
Güzel.
Şöyle başlayalım mı? Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Şöyle bir sorayım size.
Ya, özür dilerim. Sorduğuna göre muhtemelen bir NFT bu, değil mi?
Evet, böyle bir NFT. <laughs> Buna başladığımıza göre. Var mı bir tahmini olan? Evet, bu bir NFT ama adı nedir veya özelliği nedir?
Hareketli bir NFT.
Tarihteki ilk NFT olduğu söylenen bir GIF, tabii GIF olarak şimdi şu anda gösteriyoruz size.
CryptoKitties değil miydi ilk NFT'ler?
Değil aslında. Ethereum'dan önce de bir takım NFT denemeleri olmuş. Fakat ben bunu gerçekten ilk kez duydum. Yani Rare Pepe'si duymuştum. Rare Pepe'si biliyorum ama
Ethereum'da değil, yani Bitcoin ağında mı bu?
bu Bitcoin ağının bir farklı bir versiyonu diyeyim. Namecoin üzerinde üretilmiş bir NFT. Adı Quantum ve Kevin McCoy tarafından 2014 yılında mint edilmiş. Bu kadar eski artık aslında NFT'lerin tarihi. Eski diyoruz baktığınızda yani ne kadarlık bir zamandan bahsediyoruz ama şu an geldiğimiz nokta itibariyle çok eski diye geliyor bize.
2014 eğer doğru tarihse size güveniyoruz. Ethereum olmadı. O yüzden tamam.
Ben de Google'a güveniyorum.
Bitcoin kabul. Bitcoin ağında üretilen bir NFT.
Evet. Hiçbirimiz duymamışız neredeyse. Yani ben şahsen bu belki benim biraz kendi şeyim, hani eksikliğim ama ben bunu gerçekten çok yeni bir zamanda, yakın bir zamanda duydum. Ve insanlar da tabii ki de bunu çok bilmiyorlardı. 2021 yılında Christie's'de bir açık arttırmada ta ki satılana kadar, ondan sonra bir takım farklı şeylere de, hatta skandallara da sebep sahne olmuş bir NFT. Şimdi tabii bunu bilmiyor olmamızın çok farklı, aslında bilinen sebepleri var. Şu anda bile dünyada kripto adaptasyonunu bir düşündüğümüzde, kaç kişide cüzdan olduğunu düşündüğümüzde, kaç milyarlık bir dünya popülasyonunu düşündüğümüzde henüz daha çok çok minik bir kitlenin hala kripto para benimsemesi olduğunu görüyoruz. Tabii ki de işte NFT'ler bu anlamda bu kitleyi arttırmak için önemli bir imkan sağlayacak. Diğer taraftan geldiğimizde bugün burada olmamıza sebep olan bu marketplace'lerinde işte bu NFT'lerin trade edilmesi, yaygınlaşması, kullanımıyla ilgili bilgi, hatta ve hatta mint edilmesi, değil mi?
İhraç edilmesi, değil mi?
İhraç edilmesiyle ilgili çok kullanım kolaylığı sağlıyor. Tabii bunları yazmak eskiden çok kolay değildi. Zaten arkasında herhangi bir akıllı kontrat da yoktu baktığınızda.
Akıllı kontrat yok. İhraç etmek, mint etmek diyorsun da. Yani ben de mesela bu NFT dünyası gireceksem mint etmek için Solidity bilmem, bunları öğrenmem gerekiyor mu? Kolay bir yolu var mı?
Tabii ki var. İşte bugün konuştuğumuz bu marketplace'te, değil mi? Gene bir mint etme imkanı var. Çok farklı imkanlar var. Yani sonuçta bunun için bir kod yazmanıza gerek yok. Bir kodu bilmenize gerek yok. Zaten platformlar bu imkanı sağlıyorlar.
Hazır şablonlarla. Çok güzel. Peki.
Peki. Şöyle bir yazıya denk geldim geçenlerde. Aslında biraz üzerine düşündüğümde çok da yanlış bir ifade olmadığını düşünüyorum tekrardan.
Online yaşamda bıraktığımız her bir ayak izinin bir NFT olma, bir NFT adayı olma ihtimali çok çok yüksek. Dolayısıyla bunların da <laughs> ileride spekülatif bir varlığa da dönüşmesi gayet muhtemel. Tıpkı şu anda hisse senetleri, emtialar ve gayrimenkuller gibi. O yüzden NFT'lerin ne olduğunu, ne olacağını konuşurken belki bu vizyonla, bu perspektifle biraz düşünmek fayda sağlayabilir. Şu anki mevcut gördüğümüz NFT örneklerinden çünkü çok bambaşka bir dünyayı da konuşuyoruz aslında. Evet.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tekrar geri mi geliyorum?
Yani şu an gerçek hayattaki SPK kökenli arkadaşlarımız da var aramızda. Yani bizim gibi ufak yatırımcılar hisse senedi alıp satarak ne işe yarayacak ki demek yanlış. Çünkü bunlarla, bu yatırımlarla ve yatırımlarla ufak birikimler büyük sanayi şirketleri, finansiye ekosistemi tamamlıyor. Bu yatırımların olması için de hacim olması. Hacimi de alım satımcılar sağlıyor, traderlar sağlıyor. NFT launchpad'leri, mint etme yerleri ve trading platformlarını ben direkt bunlara benzetiyorum. Yani ne diyelim, bu ekosistemin yaşaması, vücut bulması, yaşaması için o gereken akışkanlığı, kanı, ne bileyim veya suyu, sıvıyı, yağı sağlayan şey bu trading platformlardaki NFT hacimlerinin yüksek olması. Yani o yüzden ben bu tür projeleri çok önemsiyorum.
Kesinlikle. Evet, NFT'ler yeni bir aslında varlık sınıfı olarak hayatımıza girmeye başladı. Sadece bir varlık sınıfı mı? Tabii ki sanatın da yeni form bulduğu veyahut da sanatın bir kanalı olarak NFT'nin de hayatımıza girmesiyle yeni bir servet koruma aracı, değil mi? Bunu da hatırlıyorsunuz. İlk 69 milyon dolarla <laughs> satılarak hani NFT'lerin inanılmaz bir ilgi görmesini sağlayan Beeple'ın eseri.
Sokaktaki insanın NFT nedir, ne oluyoruz, nasıl bir şey bu diye ilgi uyandırması için çok etkili oldu.
Kesinlikle.
Yani hak eder mi hak etmez mi çok ayrı bir tartışma. Bana göre hak eder, ayrı bir şey.
Kesinlikle.
NFT'lerin yaygınlaşması veya farkındalığa varması için önemli bir köşe taşı oldu.
Öyle, bir de tabii bunu satın alan kişinin de hikayesini ayrıca okumanızı öneriyorum. Hakikaten çok etkileyici bir hikayesi var. Vedat'ın özellikle bu konuda çok şeyi var. Hani evet, biraz vaktimiz yok.
Şu an değil ama Metakovan, Güney Hindistan'da yaşayan çok fakir ailenin çocuğu Metakovan, kod adı, nickname'i. Kolay okunacak bir yazı, tavsiye ederim. Kapitalizmi zorlayan bir düşünce yapısı var, buyurun.
<laughs> Evet, NFT'ler yeni bir statü sembolü artık. O kolumuza taktığımız Rolex'leri zaten.
Bu saatle mi? Bu saatle mi?
Ya artık yok biliyorsun. Yani bu işte pandemi ortamını, pandemi döneminin bize yaşattığı en önemli değişimlerden bir tanesi de buydu. Evden çıkamadığımız bir durumda kolumdaki saati ben kime <laughs> göstereceğim, değil mi? Rolex'imi. Ha ne oldu artık? Şimdi bunların statü sembolü olarak kabul edildiği bir dönemden geçiyoruz. Profile picture'larımıza bunları koymak ayrı bir.
Çok, çok farklı. Yani demin ki o köşeye giden şey 50 plus insanlarda hala bir statü simgesi gerçekten ama genç insanlar tanımıyorlar, önemsemiyorlar. Statü olarak <laughs> kabul etmiyorlar. Bunlar gerçek statü simgesi olarak bunları görüyorlar. Çok da basit bir şey var. Eğer amacınız hava atmak ve statüyse, uygun da mantıklarınız varsa aldığınız Rolex saat taktınız ve sizin çevrenizde 20, 30, 50 kişi, 100 kişi bunu görecek. Evet, eğer önemliyse bilmiyorum ama evet statülü bir şey kişisiniz diyecek. Ama böyle bir statü simgeniz varsa 50, 100 kişi, 200 kişi değil. Yani yüz binlerce kişi görecek bunu. Eğer amacımız bir şey göstererek statü kazanmaksa bunların etkinliği çok daha fazla.
Tabii bir de şu anda markaların özellikle Metaverse ortamının benimsenmeye başlamasıyla beraber birer pazarlama ve müşteri deneyimi yaşatma ortamlarında loyalty sağlayacak ve ucuna da utility ekleyecek bir araç haline de geliyor.
Bu da güzelmiş. Ben gene keseceğim ama arkada dolaşan resimler Gucci'nin bahçesini gördüm şimdi. Yani bu Gucci'nin projesi mi?
Doğru, bu Super Plastic Gucci.
Hı hı.
Bir utility'si de bunu aldığınız zaman size seramikten yapılmış bir Gucci'yi de gönderiyor aynı zamanda.
Gucci'nin bahçesini gezdin mi? Hala açık.
Ben gezmedim.
Yani gene internetten buldum, gezin. Güzel bir yarım saat deneyim. Hoş bir dizaynı var. Buyurun.
Evet. Tabii şimdi bu kadar para yatırdığımız bu varlıklar dijital bir varlık diyorsak bunlar tabii ki birer teminat sınıfı da olacak önümüzdeki dönemlerde. Nasıl ki biz evimizi ipotek edip bir kredi alabiliyorsak veya işte farklı bir takım teminatlar gösteriyorsak bu NFT'ler eğer bir varlık sınıfıysa ileride ve hala aslında başladı şu anda DeFi'de ve yakında da bence CeFi'de da bunun yansımalarını göreceğiz. CeFi dediğimiz geleneksel finansta da bu NFT'ler birer teminat sınıfı olarak kredi teminatı, varlık sınıfı olarak kredi teminatı olarak şey olacak.
O zaman
Vedat Bey bir şey diyor, bana şöyle işaretler yapıyor o yüzden.
yani şu an platform yok ama yarın niye eklenmiş bir iş modeli olarak? Yani ben mesela iCrypex'in platformundan NFT, evet trade ediyorum. NFT trade eden bir kişiyim ben. Bazılarını saklamak istiyorum. Yatırım amacıyla veya sevdiğim için veya manevi bir değeri var. Gerçekten manevi değeri de var. Snoop Dogg'un mesela Bored Ape Yacht Club'ın NFT'si güzel bir adı var yani bayağı kişiselleştirmiş. Uzatmıyorum. İş modeli olarak şunu soruyorum. İnşallah görürüz. Bu satmak istemediğim NFT'm varsa ama nakde de ihtiyacım, kaynağa da ihtiyacım varsa gene mevcut platformda 1'e 2, 1'e 3 teminatla onu teminat alıp karşılığında bir stable coin borç alabilir miyim diye SPK'ya sormak lazım ve ondan sonra iş modeli geliştirmek kolay.
Tabii. Değil mi? Evet, aslında her şeyin NFT olabileceğinden bahsediyoruz. CV'lerimiz, kimliklerimiz, otel, uçak biletleri, etkinlik biletleri, diplomalar, tapular.
Diplomalar, gayrimenkullerimiz.
Neydi? Nitelikli fikri tapu demiştik değil mi? Evet ve tabii ki bu Web 3 alanında, Metaverse alanımız landler. Her ne kadar böyle çok spekülasyona tabi olsa da aslında baktığımızda gelecekteki web domainlerimiz bunlar. Bunların üzerine asıl build edeceğimiz, yaratacağımız katma değerler çok önemli olacak. Her build ettiğimiz nesne, varlık bir NFT olacak.
Web domainleri hakkında açar mısın? Web domainlerimiz.
Yani tabii şu anda ve internetin de evrildiği bir döneme giriyoruz. Yani merkeziyetsizlik kavramı, internet kavramını da artık tekrar o merkezi yapılardan dağıtık yapıya doğru getirmeye başlıyor. Bu da tabii yanında yeni iş modellerini getirecek ve müşteri deneyimi anlamında da artık biz iki boyutlu o internet sitelerinden üç boyutlu Web 3 üzerinde, daha doğrusu Metaverse üzerinde kurgulanmış alanlara geçeceğiz.
Evet. Yani kurumları burada görüyoruz. Yani tabii herhalde Metaverse'e bağlayacağız.
Geçiyoruz geldi.
Buradan vaktimiz az kaldı. Şu var. Yani Metaverse böyle gözlük takıyoruz, dolaşıyoruz, oynuyoruz şimdilik böyle ama mesela ICRYPEX sağ olsun bizi çağırdı. Biz konuşma yapacağız. iCrypex'i ben gayet iyi biliyorum ama gene de insan öğrenmek için ne yapıyoruz şu an günlük hayatta? Google'dan iCrypex'i buluyoruz, içine giriyoruz, okuyoruz. Öğreniyor muyuz? Öğreniyoruz. Ama Metaverse'de olan iCrypex'e girersek öğrenmek değil, daha fazla. Orada yaşayacağız, deneyim alacağız. Yani kurum olarak potansiyel müşterimize bir şey öğretmekten başka deneyim yaşatmak istiyorsak o zaman gideceğimiz yer Metaverse olacak.
Aynen. Ve tabii bunlar bile artık NFT olabiliyor. Bunların üzerinden bile herhangi bir utility vaadi olmasa bile, bir roadmap'i olmasa bile şu anda hype olabilecek bir projeden bahsediyoruz.
Kesmek zorundayım. Utility yok demek. Yani utility çok önemli NFT'lerde. Bored Ape Yacht Club gibi yerlerde utility yok deniyor. Biz buna karşıyız. Onların da kendi utility'leri var. Bir community'ye, cemaate, örgüte, gruba neyse ona üye oluyorsunuz. Fiziksel hayatta işte büyük kulübe üye olmak gerçekten prestijli bir konu. Referansa ve yüksek giriş aidatı ve yıllık aidatlarla burada aynı durum var. Buraya da her isteyen giremiyor. Çok yüklü miktarda paralar ödemeniz gerekiyor. Benzer projelerde, yani bu tür koleksiyon projelerinde sağladığı utility'ler bir komünite, bir topluluğa ait olma faydası sağlıyor.
Kesinlikle.
Evet, aslında bir sonraki adım bizim Metaverse'te yaşayacağımız, yapacağımız her adımın birer NFT ile temsil ediliyor olması. NFT'lerin burada çok ciddi bir hem kullanım alanı hem de değer yaratma imkanı olduğu ve tabii ki sadece burada değil, endüstri, finans, akla gelecek sağlık, eğitim, her alanda NFT'lerin kullanımını göreceğiz. Bu noktada da işte bunu burada aslında baktığımızda kitlenin genişlemesi lazım. Sadece kripto owner'ları değil, kripto ownership'i, yani kripto sahipliğini de geliştirecek projeler çok değer kazanıyor. Bu da tabii bunun için önemli ve güzel bir adım olmuş. Biz çok teşekkür ediyoruz.
Tabii.
Bu senin eklemek istediğin bir şey varsa.
Var çünkü bunlar sayesinde kullanıcı dostuyuz. Yani yoksa bunlar çok komplike konular, teknoloji gerektiren konular ama hazır platform var. Girmek, çıkmak, yatırım yapmak, servet biriktirmek, koleksiyon yapmak kolay veya ben kendi NFT'mi çıkartacağım. Kodlama bilmeye gerek yok. Platforma girip Mint menüsünden geçtiğimiz zaman herhalde kolayca elimize NFT'lerimizi alacağız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Şahanesiniz.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkürler. Sağ olun.